Merhaba güzel insanlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün iki bin yirmi beş modasına damga vuracak en trend renkleri keşfediyoruz. Gardırobunuzda kullandığınız, stili bir üst seviyeye taşımak ve en sıcak moda trendlerinin önüne geçmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Bu yıl podyumlarda ve sokak modasında zamansız nötrlerden cesur tonlara, romantik pastellerden derin ve dramatik renklere kadar inanılmaz bir renk paleti görüyoruz. Hangisi sizin tarzınıza hitap edecek? Gelin birlikte keşfedelim. Peki, bu yıl hangi renkler ön planda? Hangi tonlar sizi daha farklı, zarif ve güçlü görünebilir? Ve en önemlisi, bu renkleri nasıl kombinleyerek her düzeye uygun, stil sahibi ve etkileyici bir görünebilirsiniz? İşte tüm ayrıntılar iki bin yirmi beşin en trend renklerinde. Minimal ama etkili, sade ama görünür. Vanilya sarısını farklı bir monokrom kombinle deneyebilir ya da cesur bir kontrast yaratarak ona yepyeni bir nefes kazandırabilirsiniz. Şimdi gelin bu büyüleyici tonu nasıl kullanabileceğinizi keşfedelim. Çikolata kahvesi, kömür grisi ve bordo gibi derin tonlarla vanilya sarısını bir araya getirerek güçlü ve etkileyici bir kontrast oluşturabilirsiniz. Vanilya sarısı bir blazer ile çikolata kahvesi bir pantolonu eşleştirin. Ayakkabı ve çanta tercihinizi bordo veya koyu kahverengi tonlarından yana kullanarak çarpıcı bir hava katın. Günlük kombinlerde kot pantolon veya bej nötrler ile hafif ve zahmetsiz bir şıklık yaratabilirsiniz. Vanilya sarısı mavi tonlarıyla kusursuz bir uyum sağlar. Örneğin vanilya sarısı oversize bir kazak ile açık mavi mom jean kombini rahat yaparak ama dikkat çekici bir tarz yakalayabilirsiniz. İpek ve şifon gibi akışkan kumaşlarla vanilya sarısını birleştirerek feminen, farklı ve romantik bir görünüm elde edebilirsiniz. Vanilya sarısı uzun, uçuşan bir ipek elbise ile nude tonlarında zarif topuklular kombinleyerek zamansız bir silüet yaratabilirsiniz. Feminen ve zarif bir renk anlatımı, pudra pembesi tam da iki bin yirmi beşin yükselen yıldızı. Çoğu pembe tonu ya fazla tatlı ya da iddialı olabilir ancak pudra pembesi mükemmel bir denge kurarak modern bir hava yaratımlarında. Bu renk klasik ve şık bir silüete yumuşak bir dokunuş katarken aynı zamanda minimalist ve romantik görünümler için de harika bir seçenek sunuyor. Günlük tarzınıza hafif bir zarafet katmak mı? Ya da daha resmi ve etkileyici bir görünüm mü? Pudra pembesi her iki stil için de son derece kullanışlı ve zamansız bir seçenek. Gelin bu rengi en iyi şekilde nasıl kombinlenebileceğini birlikte keşfedelim. Sonbaharın sıcak dokunuşlarıyla kahve bej kalitesiyle kombinleyerek huzurlu, doğal ve zarif bir sonbahar stili yaratabilirsiniz. Pudra pembesi bir blazer ceket ile bej bir pantolon kombinleyin, tamamlayıcı olarak kahverengi deri çanta ve ayakkabı ekleyin.
Beyaz, krem ve soft pastel tonlarıyla bir araya getiren ve zamansız bir görünüm elde edebilirsiniz. Pudra pembesi bir elbise giyip aynı tonlarda bir ceket ve nude stilettolarla birleştirerek minimal görünüm yakalayabilirsiniz. Altın dokunuşuyla klasik bir hava katın, altın ve ince aksesuarlarla zarif takılar ile tamamlayarak modern ve lüks bir atmosfer oluşturabilirsiniz. Pudra pembesi, bir ipek gömlek ile krem rengi yüksek bel bir pantolonu kombinleyip altın takılarla detaylandırarak göz alıcı ve sıradan bir stil oluşturabilirsiniz. Sıcak tonlardan biraz uzaklaşıp farklı ve modern bir serinlikle devam edelim. İşte karşınızda iki bin yirmi beşin en ferah ve huzur veren tonu. Buz mavisi. Buz mavisi, klasik tonlarından farklı olarak pastel ve daha sakin bir his uyandırıyor. Mavi berrak gökyüzü gibi. Zarif, rafine ve her kombine minimal ama etkileyici bir hava katıyor. Ofislerden özel davetlere kadar geniş bir alana sahip olan bu renk kullanıma kolayca uyum sağlıyor. Peki buz mavisini nasıl kombinlemeliyiz? Hangi renklerle birleştirerek maksimum etkiyi elde edebiliriz? Gelin bu farklı tonu birlikte keşfedelim. Ultra modern ve minimalist görünüm için beyaz ve gri tonlarıyla kombinleyerek temiz, farklı ve modern bir görünüm yakalayabilirsiniz. Buz mavisi, bir blazer ceket ve pantolon takımı ile beyaz bir ipek bluz giyerek ultra şık bir ofis kombini oluşturabilirsiniz. Derin ve zengin bir kontrast için lacivert ve bordo tonlarıyla cesur bir kontrast yaratabilirsiniz. Buz mavisi bir kazak ile lacivert yüksek bel bir pantolonu kombinleyerek zamansız bir stil elde edebilirsiniz. Ekstra şıklık için bordo ayakkabıları ve bir bordo çantayı sunabilirsiniz. Minimal ama göz alıcı detayları için gümüş takılar ve metalik aksesuarlarla kombinleyerek modern ve şık bir hava katabilirsiniz. Buz mavisi bir ipek veya saten elbise giyerek gümüş takılar ve metalik bir el çantasıyla tamamlayabilirsiniz. Kaju sütü, yumuşak ve zarif kaju rengini en iyi nasıl kullanabilirsiniz? Minimalist ve zamansız stiller için bej, krem ve açık kahve tonlarıyla kombinleyerek yumuşak, monokrom bir görünüm elde edebilirsiniz. Kaju rengi bir blazer ceket ile bej, bir pantolon kombinleyerek düzenli bir iş stili yaratabilirsiniz. Cesur kontrastlarla modern bir hava katmak için siyah, koyu yeşil veya bordo gibi tonlarla eşleştirerek güçlü ve kontrastlı bir görünüm oluşturabilirsiniz. Kaju ipek gömlek ile koyu yeşil bir midi etek kombini yaparak güçlü bir stil yakalayabilirsiniz. Altın detaylarla lüks dokunuş, altın takılar ve aksesuarlar, kaju renginin rengi daha sıcak ve zengin bir hale gelir. Kaju profesyonel bir elbise ile altın renkli sandaletler kombinleyerek minimal ama iddialı bir görünüm oluşturabilirsiniz.
Mocha Mousse sıcak ve çok yönlü. Sıcak kahve tonlarının lüks ve zarif bir yorumu. Karşınızda Mocha Mousse. Bu ton, kahverengi ve bejin mükemmel birleşimiyle her birleştirilmiş sıcaklık, derinlik ve şıklık katıyor. Eğer nötr tonları seviyorsanız ama klasik kahverenginin biraz daha yumuşak bir modeliyle bu renk tam size göre. Peki Mocha Mousse rengini nasıl kombinleyebilirsiniz? İşte stilin yolları. Sıcak ve doğal bir görünüm için kahve ve tarçın tonlarıyla kombinleyerek sıcacık, iç ısıtan bir stil oluşturabilirsiniz. Mocha Mousse bir triko kazak ile tarçın tonlarında bir pantolonu kombinleyerek göz alıcı bir sonbahar kombini oluşturabilirsiniz. Pastel renklerle yumuşak kontrastlar. Pudra pembesi, vanilya sarısı ve açık mavi tonlarıyla bir araya getirerek yumuşak ama etkileyici bir görünüm yaratabilirsiniz. Deri ve süet detaylarla lüks dokunuş. Deri veya süet aksesuarlar bu rengi daha lüks ve şık hale getirir. Mocha Mousse bir midi etek ile süet kahverengi botlar ve bir deri çanta kombini yapabilirsiniz. Bu renk özellikle kaşmir ve yün gibi kumaşlarda inanılmaz şık görünüyor. Soğuk havalar için mükemmel bir seçenek olabilir. İşte iki bin yirmi beşin en trend renkleri. Peki sizin favoriniz hangisi? Gardırobunuzu yenilerken hangi renkten başlamayı düşünüyorsunuz? Yeni bir renk mi seçiyorsunuz yoksa eski bir tonu değiştiriyor musunuz? Yorumlara yazın. Daha fazla moda ve stil önerileri için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.